Araç filosuna yeni iş makinesi kazandırıldı. Tavşanlı'da teknik hizmet anlamındaki çalışmalarını ara vermeden sürdüren Tavşanlı Belediyesi bu kapsamda araç filosunu her geçen gün yeniliyor ve güçlendiriyor. Filosuna Su İşleri Müdürlüğü'nde kullanılmak üzere bir adet iş makinesi alan Tavşanlı Belediyesi, hizmet için alınan tüm araçları Cumhuriyet Meydanı'nda tanıtıyor. Başkan Mustafa Güler, her yıl ihtiyaçlar dahilinde filomuzu genişletmeye ve güçlendirmeye devam ediyoruz diyerek yeni iş makinesinin hayırlı olmasını ve bu aracı kullanacak belediye personeline kazasız belasız çalışmalar diledi.
Efem leblebi. Tüm kuru yemiş çeşitleri ve organik gıda ürünleriyle hizmetinizdeyiz. Söz ve nişan tepsileri ve sıcak satışlar, baharat, Antep ürünleri, ev yapımı salça çeşitleri, şalgam, lokum, çikolata, nar ekşileri, kuru bamya, dolmalık biber, kabak ve patlıcan çeşitleriyle nice yeni ürünlerimizle hizmetinizdeyiz. Adres Tavşanlı Emet Caddesi'nde. Efem Leblebi.